Fanatik. Galatasaray'da Eşref Hamamcıoğlu başkanlığa adaylığını açıkladı. Galatasaray'da Mayıs ayında gerçekleştirilecek olan başkanlık seçimi öncesinde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Şu an Mustafa Cengiz yönetiminin seçim kararı almasının ardından birkaç aday ortaya çıkmıştı. Bir dönem kulüpte yöneticilik de yapan Galatasaray Divan Kurulu üyesi Burak Elmas, başkanlığa aday olduğunu açıklamıştı. Galatasaray Divan Kurulu üyesi Metin Öztürk de başkanlığa aday olduğunu açıklayanlar arasında yer almıştı. Galatasaray Genel Kurul üyesi Tuncer Hunca, Mayıs ayında yapılması planlanan başkanlık seçimine adaylığını koymuştu. Resmen başkan adaylığını açıklayanlar arasına son olarak Sarı Kırmızılı takımın Divan Kurulu Başkanı olan Eşref Hamamcıoğlu da katıldı. Hamamcıoğlu adaylığını, sosyal medya hesabından paylaştığı videoyla açıkladı. Galatasaray'a güven. Eşref Hamamcıoğlu'nun Galatasaray'a güven ana başlığı ile paylaştığı adaylık videosunda, ben Galatasaray'da yetiştim. Kim olduğumun cevabı da Galatasaray'daydı zaten. Ben, her gün Galatasaray'ı yaşayanlardanım. Büyüklerimiz bize her zaman soru sormayı öğretti. Biz de hep sorguladık. Ne doğru, ne yanlış diye hep o gözle baktık, anlamaya çalıştık. Ben Galatasaraylıyım. Şikayet etmek yok genlerimde. Bir Galatasaraylı olarak görevlerim ve sorumluluklarım var. Böyle hisseden herkesle birlikte yürümeye hazırım. Camiamızın şu anda bir iradeye ihtiyacı olduğunu hissediyorum. Bu yüzden de bir adım öne çıkıyorum ve Galatasaray Başkanlığı için adaylığımı koyuyorum. Galatasaray olarak artık özümüze dönüşümüz çok yakın. Tek ihtiyacımız yani hatırlamamız gereken Galatasaray'a güven ifadeleri kullanıldı. beIN Sports. Artık hata yapma lüksümüz yok. Galatasaray'ın Hollandalı futbolcusu Ryan Babel, sarı kırmızılı takımın yapacağı antrenman öncesi gazetecilerin sorularını yanıtladı. Babel, lider Beşiktaş ile bulunan puan farkı hakkında, evet 6 puanlık bir fark var. Devam etmek zorundayız. Her şey olabilir. Bu futbol. Sadece odaklanmalı ve inanmalıyız. Bu durumları daha önce de yaşadık. Önümüzde çok maç var. Artık hata yapma lüksümüz yok. Zaten oldukça hata yaptık. Takımıma olan güvenim sonsuz. Sonuna kadar devam edeceğiz. Kolay maç yok. Hepsi zorlu maçlar. Futbol enteresan bir oyun. %100 kazanırız dediğiniz maçı kaybedebiliyorsunuz ya da zor olan maçı kazanabiliyorsunuz. Bu tip puan kayıpları olabiliyor. Benim için her maç önemli. Harika bir takımız. Daha fazlasını hak ediyoruz ve bunu kanıtlamalıyız, ifadelerini kullandı. Hollandalı oyuncu hakemlerle ilgili gelen bir soruya ise, hakemler her zaman konuşulan ve tartışılan bir konudur. Futbolcu olarak benim bu konuya girmem doğru olmaz. Eğer konuşursam ceza alırım. Futbola tarafsız bakıyorsanız bir şeylerden anlıyorsunuzdur. Benim hakemlerle ilgili konuşmam doğru olmaz, şeklinde yanıt verdi. Son olarak taraftarla yönelik mesaj veren Babel, geçmişe dönerek taraftarlarımıza mesaj vermek istiyorum.
Bir sezon hatırlıyorum, Başakşehir liderdi, Galatasaray puan olarak çok altında ama o zaman Galatasaray şampiyon olmuştu. Taraftarımıza da bunu söylüyorum, bize inansınlar. Galatasaray daha önce birçok kez bu geri dönüşü başardı, yine başarabilir, dedi. Galatasaray, Süper Lig'in 34. haftasında 10 Nisan Cumartesi günü Fatih Karagümrük'ü ağırlayacak.